Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi, deterjanlar kiloyla. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben seyyar satıcılık yapıyorum. Böyle gün boyu bebeklere, annelerine, kedilere, köpeklere kimi buldum? Mama dağıtmaya çalışıyorum. Bugün koyduğum mama bu, somonlu. Şunlar da benim mamam. Közlenmiş patates ve burada da kete var. Acıkırsa karnım inşallah ben de karnımı doyuracağım. Piso sen misin? Karaca sen misin? Piso. <laughs> Gel Piso. Gel, gel aslanım. Gelin bakayım. Evet, canlı yayında Piso'yu konuk ediyoruz. Gel oğlum. Gel. Kardeşin nerede? Hito nerede? Bu arkadaşlar bakın hemen sevdiriyor. Bu Hito'nun kardeşi. Piso sık sık beraber besleme yapıyoruz. Geziyoruz. Buradan alıyorum tam. İşe, işe buradan giriyorlar arkadaşlar.